Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ömer Sabancı Hande'ye bayıldı. Hakan Sabancı'nın babası Ömer Sabancı Hande'ye bayıldı. Düğünde Hande'ye espriler yapıp güldürdü. Hande Erçel bütün Sabancı ailesiyle birlikte düğüne katıldı. Arzu Sabancı ve Ömer Sabancı'nın yanında oturan Hande Erçel'e baba Sabancı bayıldı. Aileden Hande'li ilk fotoğraflar geldi. Bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.